Hayırlı günler arkadaşlar. Ben biobellinda eğitimcisi Tuğba Toparlı. Ütünün içindeki kireci temizleyeceğiz şimdi sizlerle. Bunun için ihtiyacımız olan ürünümüz pas kireç. Şöyle göstereyim size. Bir yemek kaşığı kadar olması yeterli. İçerisinde çok az var gördüğünüz gibi. Ütünün içerisinde biraz su gerekiyor. Pas kireci ütünün içerisine dökeceğiz. Dediğim gibi bir yemek kaşığı yeterli. Biliyorsunuz ki pas kireç sıcak suyu sevmiyor. Lakin içerisindeki kireci temizlemek için şu anda bizim ütüyü fişe takmamız gerekiyor. Ama fazla kalmayacak. Isınması yeterli. Isınana kadar bekleyeceğiz. Bir dakika bile beklemeye gerek kalmadan ütümüz ısınmaya başladı. Şöyle göstereyim şimdi. Buhar butonuna basarak kireci temizliyoruz. Ufak ufak dökülmeye başladı. Kokusu sizi rahatsız edebilir. O yüzden elinizden geldiğince kendinizden uzakta tutmaya çalışın. Bu işlemi birkaç defa tekrarlayacağız. Bu işlemi birkaç kere tekrarlıyoruz ve bu şekilde kirecin içinden döküldüğünü görüyoruz. Şöyle. Birazcık da su kısmına basacağız. Sonrasında ütüyü fişten alıyoruz ve içerisinde artan suyu boşaltıyoruz. İçine bir miktar su koyup olan pas kireci temizleyeceğiz şimdi de. Hala gördüğünüz gibi kireçleri çıkmaya devam ediyor. İçindeki kireç de temizlenmiş oluyor. Ve size küçük bir püf noktası daha. Ütüyü yapmadan önce içerisine fazla değil 1-2 fıs oda parfümü sıkarsanız bütün kıyafetlerinizin kalıcı bir süre çok güzel kokmasını sağlamış olabilirsiniz.